Şimdi bir sonraki pozumuzu göstereceğim size. Bunun için bir tane kemere ihtiyacımız var ve bir tane yastık. Şimdi yastığı tam matın ortasına yerleştirdim. Üzerine geldim. Ve şöyle bırakıyorum kendimi, kemer elimde. Bacaklarımı kaldırdım ve kemeri şu şekilde bıraktım. Bu şekilde biraz kalacağız. Hafif bacaklarım oynayabilir. Ve sonra bir yerden sonra böyle uzatacağız ve uzun bir şekilde kalacağız. İstersem dizlerimi büküp ayak tabanlarımı yere doğru getirebilirim. Kollar geriye gidebilir. Şimdi bir sonraki pozu göstereceğim size. Twist pozu. İsterseniz başınızın altına şöyle bir minik bir destek alabilirsiniz. Şöyle sırt üstü uzanıyorum. Dizlerimi karnıma doğru çektim. Dizlerime sarıldım. Ve iki dizimi şu şekilde sağa doğru devirdim. Kalçamı bir kaldırdım. Hafif sola doğru arttırdım sağ alandaki çevrilmemi. Evet ve sağ elimi getirdim. Sol bacağıma doğru yerleştirdim ve sol bacağımı uzattım. İleriye doğru ve kendime doğru yaklaştırdım. Rahatlıkla tutabilenler yakalayabilirler ayağını. Ve burada sağ ayağımı da geriye doğru gönderip eğer rahatsa sol elimle de sağ ayağımı yakaladım. Ve burada kalabilirim. Ve burada belli bir yerde artık yorulursam ellerimi de bırakıp şu şekilde bakıp başımı da sola doğru alabilirim. Evet, bir sonraki pozumuzu yapalım. Çok rahat kalkmak istemiyorum.